Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sahur için e, kahvaltı saatlerinize de e, yapabileceğiniz çok güzel bir waffle tarifiyle geldim. Waffle makineniz olmadan e, kolaylıkla yapabileceğiniz bir e, tost makinenizle <laughs> kolaylıkla yapabileceğiniz çok kolay bir waffle tarifi oluyor. Bir de çok az malzemeli, çok az ölçülü e, bir tarif hazırladım. Hemen başlıyorum. Şimdi bir yumurtayı kaseme aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ekleyip çırpacağım. Yarım çay bardağı yeterli. Yumurta ve şekeri iyice, e, şeker birazcık kendini salıp eriyene kadar çırpalım. El çırpıcısıyla yapmak istemezseniz mikserle de çırpabilirsiniz bu kısmını. E, dilerseniz e, ölçü ölçüyü artırarak kişi sayısına göre artırabilirsiniz arkadaşlar. Ben yani iki kişilik, üç kişilik tarif vermeye çalıştım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ekliyorum. Yağı fazla olmasın arkadaşlar. Bir su pardon bir çay bardağı da e, süt ekliyorum. Yağı çok fazla olursa dağılır waffle arkadaşlar. Yağını biraz az tutun. Bir yemek kaşığı yeterli olur. Bir su bardağı un ekliyorum klasik su bardağıyla. Bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı silme de kabartma tozu ekleyeceğim. Yeterli. Şimdi güzelce malzemelerimi çırpıyorum. Yapması, e, hazırlaması on dakikanızı almaz. Çok kısa sürede de pişiyor. Tabii tost makinenizin birazcık ısıtma e, kapasitesine de bağlı. Benimki çok e, iyi değil. Orta dereceli bir e, ısıtmaya sahip arkadaşlar. Çabuk ısınmıyor. Ama benimkinde bile oluyor. E, şöyle yanmaz yapışmaz tabakaları varsa işiniz daha kolay olacak. Yoksa tabanı biraz yağlayabilirsiniz. Tost makinesini fişe takıyoruz. İyice ısınmasını bekliyoruz. İyice ısındıktan sonra şöyle bir kepçe hamurumuzu çok fazla olmadan tost makinesinin dışına akıp gitmesine izin vermeden döküyoruz. Ee, tabii waffle hamurunuzun kıvamı da çok önemli arkadaşlar. Çok sıvı olursa tost makinesinden akıp dışarıya doğru gider. Ee, o yüzden kıvamı biraz koyu olması gerekiyor. Ee, dört dakika kadar bekledikten sonra hemen şöyle kapağını kaldırıyorum. Ee, biraz daha çizgi versin diye, tam waffle çizgisi versin diye şöyle biraz tersine tarafına çeviriyorum. Ters tarafına <laughs> çeviriyorum. Tekrar kapatıyorum. Bir iki dakika da böyle bekliyorum. Biraz şöyle çıtırlaşsın kenarları. Evet. Waffle'ımız hazır arkadaşlar.
Bakın alt kısmı daha da güzel pişmiş. Şimdi hepsini bu şekilde pişireceğim. Ee, dediğim gibi e, tost makineniz yapışıyorsa, e, böyle yanmaz yapışmaz teflon yüzeyli değilse yağlı kağıt, araya yağlı kağıt da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yoksa da birazcık yağlayabilirsiniz. Burada önemli olan şey kapağı erken açmamak. Yani waffle'ınız iyice böyle e, pişmeden kaldırdığınızda ortadan bölünüp dağılacaktır. E, yarısı üst kapakta kalacaktır, <laughs> yarısı alt kapakta kalacaktır. Bu yüzden e, şöyle eğilip bir bakın. İyice böyle ekmek gibi, sandviç <laughs> ekmeği gibi olmuşsa, öyle görünüyorsa aradan, o zaman kaldırın. Yine bunu da ters çevirip gördüğünüz gibi şeklini verdik. Mükemmel bir waffle elde ettik. Gördüğünüz gibi çok da pratik, çok da kolay. E, para verip makine almanıza bile gerek yok. Verdiğim ölçülerden benim bu boyutlarda üç tane waffle'ım oldu arkadaşlar. Toplamda üç kişilik. Hemen şöyle bir tanesini tabağıma alıp servisine geçiyorum. Birazcık e, bu kahvaltılık çikolatalardan erittim. Sarelle, Nutella veya hmm, çoko krem ya da tablet çikolatanız varsa elli altmış gram kadar onu benmari usulü eritip dökebilirsiniz. Veya çikolata sosunuz varsa evde hazır, onunla da yapabilirsiniz. Birazcık muz dilimli, dilimleri ekliyorum. Birazcık da çilek dilimleri ekleyeceğim ve waffle'ım servise hazır. Çok böyle abartı <laughs> malzeme kullanmadım arkadaşlar. Ee, istediğiniz gibi malzemeyi artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre, kendi e, e, keyfinize göre içini düzenleyebilirsiniz. Biraz toz fıstık varsa serpebilirsiniz, ceviz varsa, fındık varsa ekleyebilirsiniz veya beyaz çikolata biraz e, ekleyebilirsiniz. Tamamıyla kendi damak zevkinize kalmış. Kivi varsa kivi de doğrayabilirsiniz tabii. Şimdi e, servise hazır waffle'ım. Hemen diğer yarısını da üzerine kapatıp güzel bir sandviç haline <laughs> getiriyorum. İsterseniz bu şekilde yaptıktan sonra üzerine biraz çikolata sosu gezdirebilirsiniz. Ben e, tercih etmedim. Çünkü bölerken hep görüntü kirliliği olacak, elime bulaşacak, bıçağa bulaşacak, dağılacak. O yüzden sade yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Bu şekilde sandviç gibi alıp da yiyebilirsiniz. E, bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.